İlk teşekkürü Mehmet Dinçerler'e etmişti. 47. Altın Kelebek'te en iyi genç kadın şarkıcı seçilen Hadise, sahnedeki konuşmasında ilk teşekkürü bir süredir aşk yaşadığı Mehmet Dinçerler'e etmişti. Power Türk Müzik'ten en güçlü kadın ödülü. Hadise bu kez şunları söyledi. Her ödül çok değerli ama en güçlü kadın ödülü bir tık daha güzel diyebilirim. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Bizi seven, sayan, dinleyen herkese, ekibime ve kendime teşekkür etmek istiyorum açıkçası. Çünkü bazı günler kendimi kötü hissetsem de o gücü kendimde ben buluyorum. Ayağa kendim kalkıyorum. Düşsem de, ağlasam da tekrar kendimi güçlendiren ilk kişi benim. Tabii ki sonra sizler. O yüzden kendime de teşekkür ediyorum. Hadise'nin açıklamalarını davranış bilimleri uzmanı Aşkım Kapışmak yorumlayacak.
Yalnızlık ve değersizlik hissetme duygusu zor diyor. Böyle durumlarda kendime telkin veriyorum. Ve yani kendi doktoru oluyor. Ve sizin sevginizle, yani izleyenlerin sevgisiyle toparlıyorum <clears throat> diyor.
Hı hı.
Takdir ediyor kendisini. Yani bunu mu yapmak gerekiyor?
Evet ama bu profesyonel bir destek aldığını gösteriyor.
Evet, bence de.
Ben bu açıklamayı okuyunca aklımdan iki şey geçti. Dedim önce aşkım kapışma sorayım bakayım. Yani ben bundan bir yalnız kadın, kimsesiz yalnız bir kadın çıkarttım. Çünkü kardeşleriyle kavgalı bir barışıyor, annesiyle kavgalı tekrar barışıyor ama demek ki güvenemiyor. Hiç babasını görmüyoruz bu rollerde. Şimdi annesi, kardeşi, yani birinci derece yakınlarından destek alamayan bir kadının bir ödül töreninde sırf elini tuttuğu için bir erkek arkadaşına teşekkür etmesi bence o ruhunda bir yalnızlık, boşluk.
Evet, evet.
Dedim bunun için aşkım kapışmak, ona danışayım. Yarınki yazımı da bunun üzerine kurdum. Aşkım kapışmak'a göre hadise bu diye yazdım. Sonra oradan baktım gündemi belirliyoruz. Gündemde de hakikaten aşkım kapışmağın fikrine ihtiyaç duyduğumuz, yani okuyabilmemiz için böyle bir davranış bilimi uzmanı gerekiyor.
Olaylar ve haberler var. Tabii.
Yani biri öldü, tamam arkada servet bıraktı ama adamın daha cesedi soğumadan kavga başladı, kırkı çıkmadan.
Haydar Dümen olayı. Kırkı çıkmadan, evet.
<clears throat> Dedim bunları bir yorumlatalım bakalım. Önce hadise.
Tabii tabii. Hadiseden başlayalım.
Nasıl okuyacağız bunu?
Analizlerin çok doğru bu arada Ali abi. Evet, Hadise çok güçlü bir kadın. Tanırım Hadise'yi ben. Ara ara böyle sohbetlerimiz de oldu Hadise'yle.
Aklıma da gelmedi değil.
Evet.
Acaba size mi geliyor demek de
Ha yok yok yani hani ama böyle hani birkaç istişaremiz olmuştur Hadise'yle. Yalnızlık duygusu çok derin bir duygudur. Yani bu böyle çocukluktan gelir. Yani bunun üzerine siz istediğiniz kadar kariyer yapın. Kişi farkında olmadan böyle ara ara ilişki kurduğunda kendini tekrar yalnızlığa düşürecek ilişkiler kurar farkında olmadan. Bu iş hayatı, özel hayatta da öyle. Dip duygunuzda yalnızlık varsa ve siz yalnızlık duygusuyla büyüdüyseniz kurtarıcı olursunuz ne yazık ki. Yani evde bir şeyleri kurtarma, madden ve manen, ilişkiyi kurtarma, anneyi kurtarma, babayı kurtarma diye.
üstleniyor değil mi o görevi?
Evet, yani her ailenin bir kurtarıcısı vardır. Kurtarıcıya da kurban denir.
Büyüdüğünüzde, işleriniz, kariyeriniz arttığında bu kurban psikolojisinden dolayı en yakınızdakilerle tartışmaya başlarsınız. Akrabalarla, ister istemez.
Kardeşlerle, anneyle.
Yani ister istemez ne olur?
Şegila'da gördüğümüz gibi.
Çünkü biz büyüdükçe ne olur bu sefer? Ya bir tarafta kendime bakmaya çalıştığımda başkaları kendin olmana da izin vermemeye başlar.
Ben bu olayın neresindeyim demeye başlıyorsun tabii.
Aynen öyle. O yüzden eninde sonunda o kendini sevme kısmı, kendine teşekkür etme kısmı o kadar değerli ki. O kadar önemli ki. Yani artık hani kendimi kurtarmak için yaşıyorum, kendimi sevmek için yaşıyorum gibi bir röportaj vermiş aslında. Ben çok değerli buluyorum. Sadece şuna yani hem Hadise hem de Hadise gibi güçlü kadınlara şunu söyleyeceğim özellikle. İlişki kurarken şuna çok dikkat etmek lazım. Erkeğin kurtarıcısı olmamak lazım. Yani partnerin kurtarıcısı. Hayatta kim önceliğimiz kendimize, kendi kurtarıcımız olabilmek bu anlamda. Evet, Altın Kelebek'te bence sevgilisine ettiği teşekkür çok zarafet doluydu. Yani çok kıymetliydi, çok önemliydi.
Önemli bir şey. Evet.
Ama insanların duyguları değişir. Yani
Aslında orada bir mesaj da var. Sizin okuduğunuz mesaj neydi orada ilk?
Altın Kelebek'te mi?
Evet, evet.
Yani yani herkese bir kere Hadise açıklama yapmaz, çok çok konuşmaz.
Evet.
Eğer ki biri hakkında konuşuyorsa onun için değerlidir. Yani o kişiye de bir mesaj veriyor tabii ki. Hep yani sana güvenmek istiyorum. Hani ömür boyu sana güvenmek istiyorum diye bir mesajdır aynı zamanda. Birine teşekkür ediyorsan, yani bu kişisel ilişkide de öyle. Yani seninle bu teşekkür ilişkisini, sevgi ilişkisinin sürekliliğini istiyorum demektir. Derin bir teşekkür ediyorsak.
Hoşlandım, devam et. Yani.
Aynen öyle, o karşılıklıdır.
Ama şimdi ben bir kadın olarak baktığım zaman ailenin yetiştirmesi de önemli. Anne babalar bir kız çocuğunu özellikle ayaklarının üstünde dur, güçlü ol, önce sen başar, etrafına şey duymadan.
Hı hı, hı hı,
Aslında güçlü göründüğümüz bizler bir omuza ihtiyacımız var.
hı hı, hı hı. Her zaman.
İçimizdeki o çocuk ama <coughs> güçlülükle beraber güven sorunu da geliyor.
Hepimizin.
Hep şüpheyle bakıyoruz. Yani ben çalışan biri olarak hep böyle kariyer, başarı odaklı olduğumuz zaman karşımıza güvenimiz de azalıyor.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Oysa ki bir tarafımız var, her şeyi ben başarırım. Hayır, ben yardım istemeye utanıyorum mesela.
hı hı.
Ya da param olmadığı zaman birinden para istemeye utanıyorum. Burada hatalarımı biliyorum. Yani zamanla belki bunu öğreniyoruz ama oysa ki kadın erkek bir bütün. Erkekten yardım istemek çok doğal. Ama yetiştirme tarzımızdan mı kaynaklanıyor bu?
E tabii. Ya biz şeyi atlıyoruz.
Anne babaya da çok görev düşmüyor mu burada?
Düşüyor tabii, yani alma verme dengesini korumamız lazım bizim. Yani aldığımız kadar vermeliyiz.
Evet, o almayı bilmiyoruz.
Bir de bu toplumda artık şey de yani kadını ve erkeği konuşurken işte kadının erkeğe ihtiyacı yok.
Evet.
Erkeğin hayır arkadaş, her insanın birbirine ihtiyacı vardır.
Bir bütündür yani. Evet.
Hani bunu sadece maddiyatta gözetmemek lazım. Maddiyatta da öyle. Yani benim eşimin parasına da ihtiyacım var. Benim parama da onun ihtiyacı vardır.
Biz olmayı bilmek.
Biz olmak bunu gerektirir.
Evet.
Ama bir taraf fazladan veriyorsa artık bu denge bozulmaya başlar bir süre sonra. O zaman da dediğin nokta gelir. Yani güven kırılmaya başlar.
Güven kırılmaya başlıyor. Evet.
Anne babalar burada çocuklarını sadece veren ya da sadece alan değil, hem alıp hem verme ilişkisini sağlıklı kurgulayan bir çocuğa dönüştürmeleri lazım. Kurban etmeyeceksiniz çocuklarınızı. Ama kurtarıcı da etmeyeceksiniz.
Evet.
Yani bazen kurban olacağız, bazen kurtarıcı olacağız. Hep olmayacağız. Buna dikkat edelim. Bir de
Yardım istemeyi bilmek gerekiyor. Ben yaparım. Hayır, evet.
buna ihtiyacım var diyeceğim. Ya ben aradığımda Ali abi benim şuna ihtiyacım var. Ha şu var. Ali abinin bunu yapmama hakkı da var, yapma hakkı da var.
Ama o istemek de zayıflık sanki gibi geliyor çoğu insana.
Bunu da gözeteceğim. Türkiye'de öyle.
Evet.
Yani vermek daha bir üstünlük gibi, almak daha bir zayıflık gibi. Ama şunu ya bir şey isteme hakkınız var ama karşı tarafın da vermeme hakkı var. Bunu da kabul ederseniz siz sağlıklı olursunuz.
Ama hayır, karşı taraf hayır derse o da beni rencide eder diye düşünürüm.
Niye? İşte onu rencide etmeyecek. Ya evet o bana bunu vermeyebilir, istemeyebilir.
Evet.
Bir de şunu unutmayın. Sizden biri bir şey istiyorsa 100 lira mı istedi? Diyelim ki ben Ali abiden 100 lira istedim. Ali abinin sağlıklı olabilmesi için şunu yapması gerekir. Ben sana 50 lira verebilirim. Yani sizden istenilenin, yani kendinizin verebileceğini söylerseniz o sizi daha güçlü kılar. Biz hepsini vermeye çalışıyoruz aslında. O yüzden her şeyi vermeyin. Çünkü 10 katını, 100 katını sizden çok fazlasıyla alacaklar.
Ben demek ki doğru bir taktik gidiyorum.
Ali abin de değil mi? Geçen gün söyledin ya.
Söyledim. Dedim ki benden biri bir borç para istiyor ekonomik olarak.
Evet, verdiğim parayı unutuyorum diyor.
Hı hı.
Sıkıntıda, ekonomik gelir olarak da benden düşük biri.
Hı hı.
Ben prensip olarak şöyle düşünüyorum. Ben buna verdiğim parayı geri alabilecek miyim?
Hı.
Alamayabilirim. O zaman istediğini değil de beni yıkmayacak şekilde bir para vereyim. Yardımda bulunayım.
İşte bu. Bu.
Bunu geri de istemeyeyim.
Abi psikoloji hep bunu söyler.
Ha, dönmezse de üzülmeyin.
Üzülmeyin. Bunu verirken de diyorum da zaten yani bu benim gönlümden <coughs> gelen bir
Gelirse evet.
Hı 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 hı.
takviye.
Hı hı.
Bunu geri ödemene gerek yok. Ananın ak sütü gibi helal olsun diyorum ama bazen de bu konuda yani ben çok fazla iyilik seven yapan biri değilim.
Suistimal ediliyor musun?
Ben yani gençliğimde bu konuda çok erken yaşta yöneticiliğe başladığım için suistimali gördüm ve o tarihte bana kulakları çınlasın emekli öğretmen bir abim var demişti ki Allah'ın attığını sen tutamazsın.
Evet. Çok açıktı tabii.
O bana büyük bir ders olmuştu.
Aa, derin bir söz söylemiş.
Evet.
Evet.
Yani birinin başına hakikaten dramatik bir şeyler geliyorsa yani Acaba ilahi adalet bunu böyle mi uygun gördüğü bir düşünmen lazım. Yani o nedenle mesela eşim yani şu ana kadar belki 200'e yakın insana iş bulmuştur.
Bu çok doğru.
Ben toplasam bir ya da iki kişiye bulmuşumdur. Yani o bunu bir görev addediyor.
Görev haline, görev mi yapıyor?
Bense o kadar çok seçiyorum ki iyilik yapacak insanı.
Doğru olan bu.
Yani iki arkadaşımı flört etmek istiyorlardı. Tanıştırdım. Cicim aylarında kendileriydi, ayrıldılar. Fatura bana çıktı.
<laughs> Klasik.
Yani dedim ki bundan sonra karışmıyorum. Demek ki Ali sen bu işlere girme. Sana ne? Yani onun için öyle.
Birine Ali abi şu anlamda çok doğru bir şey söyledim. Birine acınacak bir durumda, üzülecek bir durumda. Diyelim ki şu kadar üzülme hakkım var. Ben bu kadar üzülüyorsam fazla üzüntü benimle ilgili, onunla değil. Hani atıyorum bir insanda bir acı görürsün. Aa filan yapıyorsam bu içinde yasını tutmadığın kendinle ilgili bir acı var demektir. Yeteri kadar acımak, üzülmek, tabii tabii.
Empatiyi de dengede tutmak gerekiyor.
O yüzden çok doğru bir şey söylüyorsun aslında.
Hayat tecrübesi. Her gün bir şey öğretiyor sana hayat.
Bu doğru olan.
Yani
Kesinlikle.
Yani çok üzülünce de sana zarar veriyor.
Ya bize işte atıyorum Ali abinin anlattığı gibi çok iyilik yapmaktan, yardım yapmaktan, fedakarlık yapmaktan hayatını kırmış insanlar gelir. Zamanla şunu anlarlar. Yani ben iyilik yapmamışım ki. Yani benim yaptığım iyilik değil. Ben kendimi başkasında tamir etmek için abartmışım. Ya aslında başkasında kendimizi inşa etmeye çalışıyoruz. Fazla iyilik de aynı şekilde. Fark eden bir şey yok aslında. O yüzden dediğin çok doğru. Ben ne istiyorum? 100 lira değil 50 lira verebilirim. Ben ne kadar iyilik yapabilirim? Şu an canım istemiyor. Bize kötü gibi geliyor ama sağlıklı olan bu.
evet.
Bir de bize kendini sev, kendini düşün, bencillik diye öğretildi.
En doğrusu bu. Evet.
Aslında bunun da ne kadar yanlış olduğunu siz derslerde de veriyorsunuz değil mi?
Önce ben, sonra diğeri.
Ben o işte bencillik de kötü diye öğretildi bize.
Hiç.
Evet.
Bencillik belli bir miktarda sağlıklıdır. Yani seni ayakta tutan bir şeydir. O yüzden şuna dikkat etsin insanlar ruh sağlığı için. İki şey soracaksınız. Zihnim ne istiyor, bedenim ne istiyor? Ali abi beni çağırdı. Aşkımcığım gelir misin dedi. Ayaklarım gidiyor ama zihnim gitmiyorsa ayaklarımın sözünü dinleyeceğim. Bu seni mutlu eder gittiğin yerde. Bir bedenin sesini dinlemediği için psikolojik problem yaşar insanlar.
Ayaklarım sözü.
Beden benim sesimdir, zihin ailemin, geçmişin sesi.
Yani hiç ayaklarım gitmiyor dediğin yere gitmeyeceksin.
Şimdi
Evet, gitmeyeceksin.
evet, mesleğimin ilk yıllarında yani 20'li yaşlarda yaşadığım bir olayı anlatayım size.
Ha.
Allah rahmet eylesin. Müslüm Gürses, bunu daha önce de anlattım ama hayatımda iz bırakan olaydır. Müslüm Gürses'i dinlemeye gittim. Muhterem Nur Daha sohbet ettik. Randevuleştik. Bakırköy'deki evlerinde o zaman haftalık bir gazetede çalışıyorum. Merhaba da haftanın röportajını onlarla yapacağım. Daha doğrusu Müslüm Gürses'le. Bana Bakırköy'de randevu verdiler. Randevu saatinde gittim. Muhterem abla Allah rahmet eylesin çay getirdi, içiyorum. Müslüm abi de geldi. Fakat Müslüm abinin afyonu patlamamış. Röportajı teybi açtım.
Uyanmamış.
Bir soru, iki soru, üç soru, dört soru, beş soru. Soruların yanıtı şu. Evet. Evet.
Kısa ve öz, evet.
Beşinci de evet Ali kardeş dedi. Ben teybi kapattım. Dedim ki abla ya böyle bir röportaj olmaz. Sorular güme gidiyor. Evet evet. Dedi ki ben yapayım röportajı. Ben de gazeteyi aradım. Dedim ki böyle böyle dediler, olmaz. Neyse teybi tezgahı topladım. Gazeteye geldim. Ertesi gün en geç teslim etmem lazım.
Hı hı.
Haftalık gazete. Aklıma geldi, dedim Allah rahmet eylesin. Sakıp Sabancı'yı arayayım. Atlı Köşk'ü aradım. Basın danışmanım vardı. Ona ulaştım. Dedim ki ya çok acil Sabancı ile benim röportaj yapmam lazım. O da konuştu. Tamam gelsin dedi. Atladım gittim. Atlı Köşk'e, Yeniköy'e. Yeniköy müydü orası? Yeniköy, evet. Neyse röportaj sırasında böyle kuru şeyler geliyor. Ben de bunları hiç sevmem. Yani meyve olsa yerim. Paso çay içtim yesene Ali falan. Neyse röportaj bitti. <coughs> Röportajı yaparken ağladı bile. Yani ben otomobil fabrikalarım var ama oğlum Mehmet otomobile binemiyor falan.
Hı hı.
<coughs> Öyle dramatik bir röportajdı. Çıktık. Ben dedim ki Ali Haydar mıydı yardımcısı? Galiba Ali Haydar'dı. Dedim bir taksi çağırır mısın bana? Oradan Cağaloğlu'na gideceğim, çözeceğim, yazacağım. Dedi ki 124'a binsene dedi.
<laughs>
Ulan benim nevrim attı. Yani Türkiye'nin en zengin adamın evine gidiyorum röportajı. İnsan çağırır şoförünü, der ki şu Ali götür
Arkadaşı bırak.
Arkadaşı bırak, araba dolu.
benim burama gel. Dedim abi ya şaka mısın ya? Dedim zaten röportajda dayadım bana tuzlu şeyleri, hiçbirini yemedim. Çay içtim, kan şekerim düşüyor. Bana da şimdi aşağıda 124 ama öyle bir şeydi. Mecidiyeköy dedim, ben Mecidiyeköy Cağaloğlu'na gideceğim. Dedim insan şoförünü çağırır der ki bunu bırak. Bir dakika dedim. Defter ver bana. Ben de defter dedim, şeyi çıkardım. Telefon rehberimi. O zaman böyle telefonu. En arkasına gurur aptallıktır, eşekliktir gibi bir şey yazdı.
Vay.
Sakıp Sabancı imzaladı.
İstemedim diyor yani.
Ya o yazı benim o kadar ağrıma gitti ki ben gurur yapmışım. Sonuçta ben oradan taksiyle döndüm.
Hmm.
Ama zamanla gururla ilgili o kadar çok şey okudum ki Sakıp Sabancı yerden göğe kadar haklıymış. Ben de davamda haklıyım ama yani o gurur okuması, bir insan gurur yaparak kendine nasıl
Evet tabii.
Zarar veriyor.
zarar verdiğini
Zarar veriyor.
Evet.
Aynen.
yıllar sonra anladım.
Çok güzel.
Hatta o defteri saklamadım. Taşınırken kayboldu. Yani o Sakıp Sabancı'nın o yazısı ve imzası
Önemli bir yazıymış o. Kendi kalemiyle. Tabii.
<coughs> Çok kıymetli.
iyi para eder <laughs> yani.
Yani istemeyi de bilmek, değil mi? Yani belki isteseydi senden istemeni de bekliyordu orada.
Ama bu ne?
Yani bana bir araba ayarla desen belki de şey yapacaktı.
Ya şoförüne diyorum ki Ali Haydar'dı yanılmıyorsam.
Yani
Abi taksi çağırır mısın? Bu, Sakıp Sabancı bana otobüs durağı <laughs> tavsiye etti. Hayır, ben yine de bir Lazlığım tuttu,
inat etti.
İnadım var.
dilime ağzıma geleni söyledim ama ona rağmen araba çıkmadı.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Yine de vermedi. <laughs> İsteyince de vermedi. Yani istemeyi de
Allah rahmet eylesin.
Amin, amin.
bilmek, değil mi, gerekiyor. O yüzden de
Ama isteyebilmek önemli. İşte şey var ya, her istediğimizin olmayacağını bilmek de önemli. İşte o da biraz olmasın, evet.
hayal kırıklığı olmasın.
Ben buraya gidiyorum, işte atıyorum bu işi yapacağım ama bu iş böyle de olabilir, böyle de olabilir. Ruh sağlığı sağlıklı olduğunu gösterir. Ama ben buraya gideceğim, sonuçta bunu alacağım, başıma bu gelecek demek sağlıksız bir bakış zaten. Zaten hayat diyor ki belirsizliğe tahammül edin. Yani bakın bu pandeminin en büyük problemi bu. Çaresizlik ve belirsizlik duygusu var bizde şu an.
Evet.
Yani elimizden bir şey gelmiyor, yarın ne olacağını bilmiyoruz. Ölüm gerçeği de böyle. Biz ölümden de korkmayız ki. Ölümden sonraki belirsizlik, emin değiliz ne olacağından. Şu an herkes şuna bakmalı. Yani bu da olabilir, bu da olabilir.
Garanticiyiz ya. Ya aslında biraz da sürprizlere gitmek gerekir. Geçenlerde bir programda sanatçıyı hatırlamıyorum. Bunu kim olsa söylüyorum.
Hı hı.
Sunucu dedi ki projeniz nedir gelecekle ilgili?
Hı hı.
Sanatçı da dedi ki hatırlamıyorum ismini. Kadın bir sanatçıydı. Son günlerde dedi beni motive eden bir cümle var. Hep onu kullanıyorum. Nedir dedi. Bilmiyorum dedi.
<laughs> Çok güzel. Bilmiyorum.
Yani bilmemek de evet.
Düşünüyorum. Şu an bulamadım. Yani hani.
Ama o bilmemek bizi rahatsız ediyor. Aslında sürprizlere açık olmak, değil mi?
Evet. O şu var yani, bir şeyin olması için şunu yapacak o insan belki de ki onu yapıyordur.
Macera gibi.
Ya şu an düşünüyorum. Beynim düşünüyor. Bir gün karar verecek ne yapacağını. Anlatabiliyor muyum? Yani o düşünmede bırak ama emin olma. Bir de söylememek de lazım. Onu da söyleyeyim. Bir şey olmadan önce anlatmamak lazım.
Ne açıdan?
O iyi bir şey değil. Çünkü insanlara yapacağınız şeyleri çok anlatırsanız sizin nazar diye bildiğiniz şey şudur.
Enerjiyi mi? Beklenti de büyüyor.
Bir şeyi çok anlatırsanız yapmadan sizdeki motivasyon hemen düşmeye başlıyor o şeyle ilgili.
Evet.
Nazardan değil, bizden kaynaklanıyor.
Tabii tabii bizle alakalı. Biz nazar zannediyoruz, bizimle alakalı.
Hanımefendi 50 dakika oldu. İki konu işledik daha.
Ay
Biraz hızlanalım.
Hemen geçelim.
maşallah ne konuştuk be.
Yine
Yap biraz hadi bakalım.
<laughs> Gaza bak.
çocukluk arkadaşı ve ilk aşkı Efe Giray'ın ölüm yıl dönümü ve doğum günlerinde Beren Saat hep bir şeyler anlatıyor, yazıyor.
Hı. Evet.
Sanki orada takılı kalmış gibi bir durum var.
Tabii tabii.
Bunun üzerine de doğum gününde Kenan Doğulu bir sürpriz yaptı Beren Saat'e. Önce videomuzu izleyelim. Gerçekten o geçmişte takılı kalmayla da ilgili konuşalım sizinle.
Tabii.
Videomuz gelsin.
Kenan Doğulu'dan Beren Saat'e klipli doğum günü kutlaması. Beren Saat 38 yaşına bastı.